Size merhaba arkadaşlar. Böyle bir şey gelmiş. Hangi film? Evet, seçiyorum. Şirinler mi? Onu izlemedim. Ama sanırım izlemiştim. Ama Şirinler diyorum. Ben bilmediğim için onu seçiyorum. Elsa. Charlie Çikolata Fabrikası. Diğerini izlemedim. Masal gibi duruyor ama evde tek başına izledim. Çok güzel. Bunların ikisini de izlemedim. Ama bu diyeceğim. Charlie Çikolata Fabrikası mı Elsa mı? Evde tek başına izlemiştim. Öyle bir gülmüştüm ki. Hmm. Sıkıcı gibi duruyor. Bebekçe duruyor. O yüzden bunu diyeceğim. Şirinler mi Charlie'nin Çikolata Fabrikası? Tabii ki de evde tek başına. Charlie'nin Çikolata Fabrikası mı evde tek başına? Çok kararsız kaldım. Ama bu diyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Evde tek başına.